Sadece ben engellerini görüp aşmalarını sağlamaya çalışıyorum.
Peki mesela birçok zaman da mesela tiyatro festivallerinin açılış oyunlarını sizin oyunlarınızla gördük ve hep festivallerin unutulmaz oyunlarıydı.
Çok teşekkür ederim.
Sizde mesela oyun arayışınız nedir mesela? Neleri öncelikli yaparsınız?
Ben şunu yapmak istiyorum. Hayat zaten hatalı ve yorucu yürüyor. O zaman bu hayata muhalefet ederken aynı zamanda insanın özündeki o hayatı değiştirici oynama isteğini açığa çıkaracak şeyleri ortaya koymak istiyorum. Ve aslında yöntemimin özü de bu.
Peki sizin iyi oyun kriteriniz ne oluyor? Yani evet bu oyun oldu, oturdu, işte oyun bu dediğiniz.
Şimdi oyuncuların